Kışlık hazırlıklardan yağlı biber turşusu yapıyorum. Bugün harika bir tarif, deneyin. Malzemeler 1 çay bardağı sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 baş sarımsak, biraz kaya tuzu ve yarım kilodan biraz fazla 750 gram diyebiliriz biber.
Ben
Öncelikle sirkemi alıyorum.
Ama ilk sezon artık kalmıyor zaten. Bu arada
Sıvı yağ, pardon, su ilave ettim.
şeyler karşısında ona göre geliyor.
Sonra sıvı yağ da ilave edip, önemli değil sıralama tabii ki, üçünü kaynatıyorum. Bu karışım kaynadıktan sonra biberlerimi ilave ediyorum. Kesip doğrayıp yıkamıştım biberleri. Bir baş sarımsağımı ilave ediyorum. Eğer size çok fazla gelecekse, sarımsak aromasını çok, çok sevmiyorsanız yarım baş yapabilirsiniz. Ama ben bir baş sarımsak ilave ettim. Çok seviyorum çünkü. Kaya tuzu ilave ediyorum. Bu da yine isteğe bağlı. Çok tuzlu olsun istemiyorsanız yarım çorba kaşığı ilave edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Biberlerin rengi dönünce alacağım. Bu kadar kolay bir tarif. Ama kavanozları da koyacağım. Meze olarak sunabilirsiniz. Harika bir tat. Çok güzel bir koku zaten. Evet, biberlerimin rengi dönmeye başladı. Yaklaşık 10 dakika kadar biberleri haşladım. Çok da öldürmüyoruz, çok da diri bırakmıyoruz.
Ben
Çok yumuşak olmayacak tabii ki turşu olacağı için.
Kanka sanmam lazım. Düşeceğim kanka, nasıl ya?
Küçük kavanozları alıyorum. Bir kere bir açımlık kullanmak için minik minik kavanozlar tercih ettim. İsterseniz büyük kavanoza da koyup dolapta da muhafaza edebilirsiniz.
Gelmesin de. Boş yapmak
Kalan sıvı kısmını da paylaştırıyorum.
Yani
Koku nefis.
ne?
Evet, hepsini paylaştırıyorum. Daha sonra sıcakken kavanozlarımı kapatıyorum. Çok sıcak, dokunamadım ve ters çeviriyorum. İsterseniz dışarıda da durabilir ama ben dolapta muhafaza ediyorum. Harika bir tat. Dediğim gibi meze olarak sunuyorum. Bir açımlık küçük kavanozlarda yaptım. Bence deneyin. Afiyet olsun.